Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox'ta arkadaşlar çok güzel bir oyunda karşınızdayım ve bugün pizzacıdan arkadaşlar kaçmaya çalışacağız ve sanırsam abi pizzacı kafayı insandan pizza falan var abi, gözünü seveyim ne oluyor, adam bacağı kolu bacağı hep abi nasıl <laughs> nasıl yani abi, bir dakika tıklayalım bakalım. Diyor ki e, şef kafayı yedi falan filan diyor, çıldırdı diyor, bizde ne oldu falan filan diyoruz ve e, o sadece bulduğu insanların hepsini e, pizza yapıyor diyor. Oha abi. Ee, biz buradan nasıl daha iyi kaçabiliriz falan dedik sanırsam ve e, ben sana kaçmanda yardım edeceğim, bütün kapılar kilitli falan diyor. Bir dakika şu kapıdan bir çıkmayı deneyeyim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandan beri e, bir iki haftadan beri arkadaşlar Roblox video gelmiyordu. Gerçekten Roblox'u inanılmaz özledim ve abi bu ne, gözünü seveyim, kurabiye murabiye <laughs> kurabiye mantar falan filan da koymuş abi. Harbiden bu, bu şef kafayı yemiş abi. Kaçalım buradan bakalım burada çıkış yeri var mı ve aynen var abi, tamam şimdi. E, burada e, oklava vesaire var arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi bir iki haftadır e, Roblox videoları gelmiyordu ve gerçekten inanılmaz şekilde özledim. Bu arada bunlara dokunmadan gidiyoruz sanırsam. Bunlara dokunmaya abi riske girmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Bir dakika, hiç ölmeden bunu bitirmeye çalışacağız. Şimdi oha domatesler falan var abi. Gidelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandan beri Roblox videoları gelmiyordu ve gerçekten inanılmaz şekilde özlemişim. Ben daha fazla Roblox videolarının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve diyor ki e, benim yeni e, guava juice'lu pizzamı dene diyor. Muhaha falan diyor. Adam da burada boğuluyor abi, gözünü seveyim. Kaç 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 bir dakika, buradan e, sanırsam kırmızılara değmeyeceğiz. Hani kırmızılar arkadaşlar ateş içinde yanıyor çünkü. Abi adamın içine atmışlar abi, adam boğuluyor, gözünü seveyim. Yardım çağıracağım ben buradan. Yardım ça- <laughs> yardım yardım edeceğim size. Ee, buradan zıplayarak geçeceksin falan filan diyor sanırsam. Tamam. E, peynirleri dokunca... Oo abi bu aşırı zor yalnız. Bu arada arkadaşlar bir dakika. Hop tamam. Abi adam oklavayla bizi ezmek istiyor abi, gözünü seveyim. Nasıl bir şef bu? <laughs> Nasıl bir şef bu böyle, gözünü seveyim abi. Bir dakika hiç arkadaşlar bu arada ölmeden bitirebilecek miyiz acaba? Onu da çok merak ediyorum şu anda. Hiç ölmeden acaba şu anda bu oyunu bitirebilecek miyiz? Pizzadan kaçış arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok güzel, inanılmaz yeni oyunlar gelmiş. İnanılmaz değişik değişik bir sürü şeyler gelmiş ve ben gerçekten hani böyle hepsini oynamak istiyorum şu anda. Sizden daha fazla hani tekrardan Roblox videosu istiyorsanız arkadaşlar lütfen hani yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizlerden on bin beğeni bekliyorum abi. Roblox'a dönmemizin şerefine on bin beğeni bekliyorum ve on bin beğeni geldiğinde E, tekrardan yeni bir Roblox videosu gelecek. Ayrıca e, ben Roblox canlı yayınları falan filan da yapmak istiyorum. Hani böyle e, Roblox'ta arkadaşlar böyle canlı yayınlar falan filan, ben böyle Lumber Tycoon'lar falan filan hep beraber böyle saatlerce oynamak istiyorum. Hani siz de hani e, canlı yayın istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Çok kötü düştük ya. Abi gözünü seveyim. <laughs> Abi, abi kolumuz, kolumuz nasıl düşmüştü öyle daha demin? Abi gözünü seveyim ne oldu öyle daha demin? Bir dakika gidelim bakalım. O değil de biz daha demin o şu ileride düştük sanırsam. O değil de abi kolumuz, başımız, her yerimiz. Buradan nasıl atlayacağız? Abi orada atlama yeri sıkıntılı sanırsam. O değil de daha demin buradan kolumuz falan böyle garip bir dönmüştü. Bacaklarımız garip dönmüştü. Vallahi abi çok komik duruyordu ya. Bir dakika. Abi.
Tamam tamam yapacağız. Tamam yapacağız abi, yapacağız. Bunu başarabiliriz abi. Bunu başarabiliriz. Burada ketçaplar falan var. Ketçaplara değmiyoruz. Bir dakika sağdan falan. Bir dakika oradan. Aynen oradan geldik zaten. Bir dakika şöyle gideceğiz tamam. Bıçaklara değmiyoruz. Bu arada e, buzlar falan filan kaydığından dolayı sıkıntı oluyor. Bir dakika şimdi ben buradan buraya atladım. Tamam atladım abi. Abi ciddi misin ya? Abi ben kol, kollarım düştü ama hala bunu başarabilirim ya. Neden direkt böyle oyunu beni başla başlatıyorsun? Neden direkt ölüyorsun ya? Ama o değil de oradan oraya atlanıyormuş. Ben buzdan da... Evet tamam tamam tamam. Ee, bu sefer yapacağız abi. O değil arkadaşlar. Şu buzdan kayma olayları falan filan ciddi söylüyorum. Benim psikolojim çok bozuyor abi. Şu buzda şu anda gidiyorum ya. Bilmiyorum hani anlaşılıyor mu ama inanılmaz kayıyor ya. Böyle bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Gözünü seveyim abi tamam. Atladık abi. Hop şuradan abi atlamıyor. Vallahi billahi ya. Abi gö- <laughs> gözünü seveyim ya. Kafam başım ayrıldı ya. Abi vücudum ayakta. Vücudum gidebilir. Vücudum zıplayabilir. Bir dakika. Bir dakika şöyle gidiyoruz abi tamam. Eee hadi abi tamam. Bu sefer bu sefer yapacağız arkadaşlar. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız ve yaptık. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Hop şöyle atlarım. Böyle geçerler abi. Böyle geçerler. Pizzacı oğlum bittin sen. Pizzacı sen bittin var ya. Domino's musun? Ee, her ne pizzacıysan artık bilmiyorum ama bittin oğlum sen. Ben kendi pizza e, fabrikamı açacağım. Ahmet Aga pizzaları. Her yerde. Sadece beleş. Bir, bir tane alana beş tane pizza bedava. Oo, bu sanırsam e, hardal abi. Aynen. Hardal sosların üstünden gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Bir dakika. Tamam hardalların üstünden gittik ve adam şey diyor bir dakika. E, bu kan mı yoksa domates mi diyor. E, ben bunu bulmak istemiyorum. Sadece pencereden kaç diyor. Oo. Şey diyor arkadaşlar, ben bunu öğrenmek istemiyorum diyor. Hızlıca pencereden kaç diyor arkadaşlar. Eğer o kapıyı açsaydık e, arkada e, domates mi yoksa abim, yani bilmiyorum şu an psikolojim bozuldu bile. Pencereden kaçalım bir dakika tamam. Abi o değil de sen adamın dibisin. Vallahi arkadaşlar bize kaçma her seferinde yardım ediyor. Adamın dibisin gerçekten. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Hadi abim. Tamam. Sanırsam o çırak arkadaşlar ya. Çırak abi. Her şekilde böyle bize yardım ediyor. Çırak dedi ki şef böyle kafayı yedi falan filan, ben buradan kaçalım falan filan dedi. İnsanlar da yardım ediyor. Tamam düşüyorduk abi. Son anda kurtulduk. Hop çok güzel abi. Şöyle gidelim bakalım. Oo, pizzaların üstünden gidiyoruz abi. Bir dakika bakalım pizzanın üstünde ne, neymiş markası? Ee, Kardeşler Pizza. Builder Kardeşler Pizza. Gidelim bakalım. Sakın değme abi. Sakın değme. Yerde sıcak bir sos var sanırsam. Sosa değme abi. Bir dakika bu ne? O sadece personeller giriş yapabiliyor diyor ama. Aha. The Lab laboratuvara geldik şu anda. Oha. This place the, e, insan pizzaların yapıldığı yer burası diyor. Abi ciddi misin? Ciddi misin? Bu arada yazıya odaklandığım için <laughs> daha demin yanlışlıkla sa- sağa doğru gittim. Hızlıca geçelim bakalım. Bunlar bizi işlemez abi. Bunlar basit şeyler. Bunlar bize işlemez arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Tamam hop tamam. Ee, burada o kapı. Oha.
Abi burada pizzalar falan filan. Abi bu ne böyle? İki tane abi bağırıyorlar. Vallahi arkadaşlar şu anda pizzacı şefe aşırı ayar oldum arkadaşlar. Aşırı uyuz oldum. O değil de e, klavyemin space tuşu e, böyle bastığımda bir saniye önceden basıyor. Nedense artık bilmiyorum, hani çok space'e böyle sert bastığımdan dolayıyım ama e, yani bir milim saniyelik bir fark ediyor ve o da benim yedi yirmi dört ölmeme sebep açıyor. Ona ayar oldum. Onu ben bir şekilde çözeceğim. Tuşu yerinden büyük ihtimalle söküp tekrar çıkarıp tekrar çözmeye falan filan çalışacağım. Çünkü abi space tuşunu gözünü seveyim ya. Abi space tuşu ne ya? Yapacağız abi, yapacağız. Space tuşunu inat yapacağız abi. Bunu space tuşuna inat, bunu başaracağız. Buna inanıyorum. Buna inanıyorum ve işte bu. Böyle geçerler abi. Hop şuradan kaydımızı aldık. O değil de abi kolların bacakların üstünde koşuyoruz. Adam burada bağırıyor, adamın tepesinden koşuyoruz. Ne kadar caniyiz biz böyle ya. O değil de abi ben şimdi buradan kaçacağım, yardım çağıracağım abi buraya. Buraya yardım çağıracağım. Oha şey diyor. Ee, loading by... Ee, sessizce gitmemiz lazım falan filan diyor. Oo abi aşağıya düşersek var ya direkt yok oluruz abi, gözünü seveyim, tamam. O değil de aşağıya düşmememiz lazım arkadaşlar. Aşağıya düşmememiz lazım. Tamam çok güzel geçtik. Kutulardan falan gideceğiz sanırsam ve abi o değil de e, arabalarla falan filan yani çok cani abi ya. Vallahi çok cani. Bir de aşağı aşağı inince ölüyormuşuz ya. Abi aşağı inince ölmeyiz diye rahat rahat atlıyordum abi. Gözünü seveyim ya. Bir dakika. Aşağı inince ölüyorsak o zaman aşağıya düşmememiz gerekiyor abi. Tamam şöyle gidelim. Hop şöyle tamam. Çok güzel, hop tamam. Şimdi sanırsam arabaların üstüne dışarı falan dışarı çıkmayacağız herhalde. Dışarı mı çıkacağız? Ee, dışarı çıktım. Abi dışarı çıkmayacak. Nereye çıkacağız? Gözünü seveyim. Ne yapacağız burada? Abi <laughs> abi dışarı çıkmayacakmışız ya. Şaka gibi abi. Vallahi bile şaka gibi ya. Çözdüm abi. Tamam sonradan çözdüm. Evet arkadaki taşları atlayacakmışız abi. Abi bir insan neden aşağı düşünce olur? Aşağısı acaba şey mi? Ee, böyle e, radarlı falan mı acaba? Hani aşağı deyince böyle buraya geldiğimizi hissediyorlar mı acaba? Anlamadım. Vallahi bile anlamadım ya. Oraya aşağı iki kere aşağı düşünce ölmeyeceğim diye kendime böyle e, garip bir şeye soktum. Leş gibi aşağı düştük, şey olduk. Tamam buraya düşünce ölmeyeceğiz. Çünkü burada taş var. Tamam. Ee, bu o bir dakika. Aa içeri girdik. The delivery. Ee, buradan oha. O arabayla dışarı çıktık abi. Kaçtık mı şu anda buradan? Arabayla yan, arabayla paketleri şey yaparlarken biz de buradan kaçtık abi bir önce. Bir dakika evlere girilmiyor. Yardım edin. <laughs> Yardım edin, burada katil pizzacılar var. Bir dakika şuradan gidelim bakalım. Ee, o ileride bir garip bir şey var abi. İleride bir e, save şeyi var. Herhalde oradan bir yerlere gidebiliyoruz abi. Gidelim bakalım. Aa bu değil de harita çok güzeldi ya. Gerçekten arkadaşlar hani bu tarz haritalar benim gerçekten aşırı hoşuma gidiyor. Bu tarz oyunlar gerçekten aşırı hoşuma gidiyor ve o abi gerçekten E, harbiden inanılmaz yapmışlar abi. Vallahi bile harbiden inanılmaz yapmışlar. Şuradan da şöyle save falan filan alalım. Şöyle bir yukarılara doğru çıkacağım bakalım. O bak şey arabalar falan filan orada. Bir dakika şu evlerin tepesine şöyle çıkalım. Evler o değil. Evleri de maketten yapmışlar abi. <laughs> Evler e, ne olduğu belli değil yani. Bir dakika, evlerin üstüne çıktı tamam. E, bir dakika şuradan.
Şu ot, yani bu ağaçlar da şey, bunların hepsi maketten yapılmış sanırsam. Bir dakika şu ağacı, aa, bir dakika ağacın üstüne çıkacağım ve orada yavaştan videomuzun sonuna geleyim. O değil de arkadaşlar, harita hakkında hani, e, hani şey yap, e, düşüncelerinizi falan filan sor, soracak olursanız arkadaşlar, harita gerçekten hani e, konusu falan filan gerçekten inanılmaz. E, hani şu e, petlerin falan filan rengi de normal ama e, biraz daha hani böyle renkleri e, parlakımsı tarz yapsa var ya, inanılmaz güzel olurdu. Vallahi inanılmaz güzel. Neyse o zaman yavaştan arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla hani bu tarz e, değişik böyle Roblox video istiyorsanız, güzel Roblox video istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak. Onu tıklayıp tüm bildirimleri ben gönderip tam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kedim bana uyuz oldu. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.